kişiyi çevirdiğin zaman beşi epilasyon nedir ya yapıyordu değil mi? Örneğin. Bugün yarısı yaptırmış, diğer yarısı memnun değil.
Aynen öyle.
Yani yeni müşteri çok azaldı. O yüzden de bir I P L'le başlaman söz konusu değil.
Çok az. Sonuç
Ben bunu demek istiyorum. Çok yukarıda sistemler. Yani e, bu işe eğer gireceksek epilasyon işine en iyisiyle girmek zorundayız. Çünkü teknolojiyi takip etmek zorundayız. Bugün telefonda da aynısını yapıyoruz.
kesinlikle öyle. Belli bir noktaya kadar artık herkes sonuç almış, herkes epilasyon yaptırmış. Artık zorlar kaldı. Bir de yeni nesil bekliyoruz işte. Ee, anneler bitti, kızları geliyor artık bizlere. Ee, dolayısıyla da işimiz biraz daha zor ve artık şöyle de bir durum var. Gelen danışanlarımız, müşterilerimiz e, cihaz ismiyle, sistem ismiyle, yani çok daha bilgililer, çok daha araştırmacılar. Bir kere biliyorsunuz sosyal medyadan yapılan reklamları takip ediyorlar. Çok daha iyi araştırıp geliyorlar. Yani bir cihaz alıcısı kadar araştırarak geliyorlar. O yüzden iyi cihazlarla çalışmak lazım.
O yüzden de araştırmamız gerekiyor. Eskisi gibi değil. Bundan on beş yıl evvel, on yıl evvel e, yaptığımız sistemlerle şu anki teknoloji çok daha ileride. Artık iyi epilasyon cihazları var. İyi epilasyon cihazları olan yerlerde başarılı bir şekilde sonuç alabilirsiniz. Eski sistemler sadece inceltiyordu ve e, belli bir yere kadar e, işlem yapıyordu. Ama tekrar söylüyorum, kötü bir diyottansa iyi bir I P L başarılı bir şekilde sonuç verecektir. Ama müşterilerimizi sorunlu olan tren yolu diyoruz ya, onları maksimumda mutlu edecek sistem üç dalga boylu sistemdir. Çünkü altı yüz doksan mı büyük, yedi yüz elli beş mi? Artık böyle söyleyeyim. sekiz yüz sekiz mi, bin altmış dört mü? Matematik olarak söylediğim üç şey daha büyük. O yüzden de bir diyot sistemi bir I P L'den çok daha üstte. Alexandrite sistemiyle ilgili konuşacak olursak, kolda ve yüzde başarılı olduğunu çok az insan söyler. Değil mi? Bacakta evet iyi ama kolda ve yüzde şu anda en başarılı sistem üç dalga boylu diyot geldiğinden beri I P L'i geçti.
Hı hı. Hatta hiç denek evet, yapılmadı.
O yüzden bunu alabiliriz. O yüzden de e, benim önerim üç dalga boylu diyot sistemidir.
Ee,
Bir de diyot, buyur hocam.
özellikle yüz bölgesi ve kol bölgesi direkt güneşe maruz kalan bölgeler olduğu için e, biliyorsunuz ki diyot sistemlerinde her ten rengine uygulanabilen bir dozu ve bir e, ayarı var. Dolayısıyla e, sabit akım yapmadığı için de yine diyot sistemler yüz bölgesi ve kol bölgesinde çok daha etkili. E, Alexandrite sistemlerle asla işlem yaptırılmamalı, yapmamalıyız yüz bölgesine özellikle de.
E, ki e, zaten e, bugün baktığımız zaman bize gelen çoğu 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 problemler genellikle güzellik salonlarının müşterisinden geliyor. İşte e, nereye gitmeliyim? Nerede yaptırmalıyım? Benim mesela şu anda müşteri e, portföyümdeki müşteri portföyündeki yüzde seksen e, müşterilerime hep gönderiyorum yani şu anda hani gelen e, yazıları onlar da ona göre problemlerini çözüyorlar. Çünkü piyasada çok fazla şekilde şu anda mağdur olmuş veyahut da epilasyon sistemlerine inanmayan veyahut da bizim güzellik salonlarımıza değil de başka yerlere gidip e, sonuç bekleyen, çok daha fazla para ödeyen insanlar çok fazla. Bence biraz bizler kendimize e, de bakmalıyız ve çeki düzen sistem ayarı vermeliyiz. Çünkü artık herkesin elinde bir dünya var, bir telefon var. Bakın şu anda siz Kıbrıs'tasınız, ben İstanbul'dayım ve diğer kişiler hangi illerde, hep beraber bir arada ortalama elli kişi konuşabiliyoruz. Yani e, teknoloji.
Peki konu, konuğumuzu almadan.
Konuklar ne durumda?
Şimdi e, çok uygun fiyatta,
beş on dakikaya bağlanıyorlar. Salonda.
tamam. Ben sorumu sorayım. Ee, yine bir kullanıcı olarak sorayım.
Evet hocam, dinliyorum.
Cihaz firması var. Binlerce neredeyse cihaz firması var. Hatta artık neredeyse katıldığımız e, fuarlarda bugün gördüğümüzü yarın göremediğimiz falan da olabiliyor. E, ben şunu sormak istiyorum. Duyduğumuz, bildiğimiz daha çok, hani ben biraz daha hakimim ama bu konuyu bilmeyen birçok uzman arkadaşım var. Bu e, cihazların belgeleri ve onaylarıyla alakalı aslında ben e, birazcık detaya girmenizi istiyorum. Çünkü e, çok uygun fiyatlı cihazlar var. Aynen sizin sisteminiz olduğunu söylüyorlar. İşte çok daha kaliteli olduğunu söylüyorlar ve ikna kabiliyetleri çok çok iyi.
Bugün
Biliyorsunuz hepimiz pazarlamadan gelmeyiz. İkna etmek çok kolay. E, bu anlamda cihazların hangi belgesi olmalı, neye dikkat etmeli alıcılar? Bunu da konuşmak lazım.
hocam çok güzel bir soru sordun. Bayağı da bir su içtim ki rahat anlatabileyim diye. Güzel bir soru. O zaman yavaş yavaş gidelim.
Yap.
Step by step.
Bir soru daha var altta Onur Beyciğim.
Evet.
Piyasada çok I P L ya da diyot lazer satışı var. Bazıları gerçekten I P L ve diyot değil. Biz bunu nasıl ayırt edebiliriz?
Ee, bir tane daha sorumuz var. E altmış iki nokta E.
Evet.
Piyasada çok I P L ya da diyot lazer cihazı var. Bazıları gerçekten I P L ve diyot değil. Biz bunu nasıl ayırt edebiliriz? Özellikle neye dikkat etmeliyiz? Arkamda Eren Bey şu anda gösterecek o başlıkları. Buna bakın diyeceğim. Ama ben direktmen Gökçen Hocam'ın sorusuna e, cevap vermek istiyorum şu anda.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Çünkü önemli bir e, soru sordu. Evet evet.
Evet.
Ee, Sevda Hanım da katıldı bu arada Fransa'dan. Fransa'da güzellik salonu var.
Oh ne güzel.
Fransa'da ya da yurt dışında güzellik salonu kurma hayali veyahut da merak ettiğiniz ne varsa Sevda Hanım'a birazdan sorabileceğiz. Şimdi tekrardan I P L bu, pardon I P L bu değil, I P L bu değil, bu diyot, bu I P L. Bakın ikisine de bakın, farklı. Marka önemli değil. Nasıl ki Esin Hocam gel, Esin Hocam yanıma gel, ekran açık. Bu bayan, ben erkek diyorum ya, bu şekilde kolay bir şey ayırt etmek. Lütfen ayırt edin ki e, sorunlu, hocamızın da dediği gibi, buyurun, hocamızın da dediği gibi merdiven altı sistemler de azalmış olsun sektörümüzde. Çünkü bu sektörde hizmet vermek zorundayız.
Evet.
Biz güzellik salonları hizmetleri düşürdüğümüz anda isimler değişiyor, sistemler değişiyor. Bizim elimizden gidip başkalarına gidiyor. O yüzden de iyi araştırıp iyi cihazlar almamız gerekiyor. Ee, şunu söyleyeyim. I P L cihazımı, diyot cihazımı olduğunu ayırt etmek için başlıkları gösterdim. Gökçen Hocam'ın sorusunu tekrarlayacak olursam bana şunu sordunuz. Dediniz ki bu cihazların belgelerini nasıl ayırt edeceğiz? Doğru mu hocam?
Aynen öyle. Hangi belgelere sahip olmalı?
Şimdi yerli Türkiye'de iki sistem var.
Ee,
Bir güzellik salonu iki sistemden alabilir. Ya Türkiye'de yapılmış montajı cihaz veyahut da yurt dışından ithal yapılmış cihaz. A ya da B. Şimdi öncelikle Türkiye'dekinden bahsedelim.
hı hı.
Türkiye'deki yapılan sistemlerde C belgesinden gerekli evraklara kadar yapılmışsa bu makine kullanılabilir. Gayet de siyah kıllarda belli başarılar alabilir. Ama bu evrakları istemek lazım. C belgesi nereden alınmış? beş bin lira verilmiş de mi alınmış? Yoksa gerçekten akredite kurumundan mı alınmış?
Evet, bunu
Gerçekten test yapılmış mı? Önemli bunlar. Bunları evrakla sabit görebiliriz. İkinci aşaması, bu firma ne kadar süredir bu işi yapıyor?
hı hı.
Teknik servis ağı var mı? Devamında hizmeti verebilecek mi? Buna bakmak gerekiyor.
Ya,
Sadece satıcının sistemiyle iş olmaz. Cihaz seri numaraları ise her makinenin arkasında cihaz seri numarası vardır. Makineyi kaldıramayacağım ama kamerayı eğebilirim şu şekilde. Bakın eğersek eğer ki şu şekilde makinenin bir seri numarası vardır. C'si vardır. Bununla ithalatı gerçekleşir.
olduğunu
Bununla ithalatı gerçekleşir. Sağlık Bakanlığı ise bizim mesela firmamız Sağlık Bakanlığı'na bağlı ki ithalat yetkimiz, akabinde satış yetkimize kadar her şeyimiz var.
Soru şu anda Sağlık Bakanlığı ile alakalı, onaylı olup olmadığını sormuş hanımefendi. Evet, onaylı olduğunu söylemişler. Ee, orijinal olmadığına inanıyorum diyor.
Şimdi Sağlık Bakanlığı'yla ilgili şunu söyleyeyim.
Ee, nasıl?
Eğer ki biz bu cihazı medikale çevirirsek güzellik salonları nasıl kullanacak? Bana bunun cevabını versin. Okey. Kozmetik cihazı kullanabiliyoruz arkadaşlar güzellik salonunda. Ben medikalim zaten. Benim tüm evraklarım var. Hayat Prokomet Kozmetik, tüm Sağlık Bakanlığı evrakları her şeyine kadar mevcut. Lakin şunu söylemek istiyorum. Güzellik salonu medikal sistemi kullanabiliyor mu? I P L de yasak değil.
I P L yasak değil bu arada. I P L yasak değil.
Diyot sistemleri çok güzel bir şekilde şu anda başarılı bir şekilde kullanılıyor. Ama kozmetik cihaz olması gerekli. Sizin yani güzellik salonlarını kullanabilmesi için.
Evet.
Benim ithalatımda problem olmuyor. Ben onu medikale de çevirebilirim ama o zaman sen kullan.
Yani daha ne söylemek gerekirse biz medikal bir operasyon yapmıyoruz. Epilasyon yapıyoruz. Dolayısıyla medikal bir cihazla çalışmamızı da Sağlık Bakanlığı onaylamıyor haklı olarak.
Yani aynen öyle. Ki Sağlık Bakanlığı e, bugün Philips'in bilene bir I P L epilasyon makinesi var. Marketlerde satılıyor. Eğitimsiz bir şekilde. Bunu veriyor deniliyor. Ki ben şunu anlatmak istiyorum. Çok önemli bir şekilde toparlayayım hemen. Sizin sorduğunuz sorunun cümlesinin ardına Sevda Hanım gelecek çünkü. Şunu söylemek isterim. Türkiye'de evrağıyla sistemiyle üreten firmaya okey. Yalnız kendi evinde cihaz üretip sistem yapıyorsa bununla ilgili e, bir makine al, bu tarzda bir firmadan ya da firma olmaya çalışan bir sistemden makine aldıysanız bunun sonucu kötü. Ama Türkiye'de Türkiye'de birleşim, sistem, üretim ne varsa yapan e, firmalarında çok başarılı olanlar arasında çok fazla firma var. Ama ithalat durumunda ise tüm dünyada kullanıcılar var. Mesela arkamızda gördüğünüz mor olan cihaz Türkiye'de değil aynı zamanda dünya çapında kırk altı ülkede kullanılıyor. Bu tarafındaki cihaz ise otuz otuz beş ülkede Avrupa cihazı, Helenis markası cihaz kullanılıyor. Şimdi size soruyorum, dünya çapında bir kullanım ağı olan bir sistem mi e, daha farklı, yoksa e, burada niye tekrardan söylüyorum ki kendi kendine ithalat yapan mı? İki sorunumuz var hocam. Bir, yerli üret, yerli sistemde Türkiye'de birleşim sistemini ya da üretim sistemini yapan firmaların Merdiven altında üreten e, sistemlerden sıkıntısı. Biz ithalatçıların da, örnek veriyorum, telefon ithalatçısı adam onun içine diyor ki hadi benim makinelerden koy, getir, ben satacağım, sana para kazandıracağım diyen kişilerden sıkıntımız var. Yani buradaki de e, sıkıntıda yurt dışından ithalat yapan da sıkıntıda. İnşallah bunlarla alakalı önlemler olacaktır ki ben diyorum ki evraklı çalışan firmaya eyvallah, evraksız çok fazla var. Yani firma değil. Yani ama yerli olsun ama ithalatçı, ama bir yıllık olsun ama on yıllık fark etmiyor. Yeter ki doğru düzgün hizmet edeceğini ispat edecek firma olsun karşında.
Tamam.
Bunu söylüyorum.
Peki. Firmadan hangi belgeyi görmek istiyoruz? Bunu tekrar edelim.
Belge derken C belgesini görebilirsiniz.
Ee, yeni
Yurt dışından ithal edilmiş cihazlarda T S belgeleri oluyor. Onları görebilirsiniz.
yani firma olduğunu ispatlaması gerekiyor değil mi?
Bunu ise evet, bunu ise belge sayfasıyla çok kolayca ispatlayabilir.
Yani bunu ben sorduğumda
Bir soru dediniz hocam.
Feyza Yıldırım.
yani e, Gülden Hanım şöyle e,
Söyleyin.
Gökçen Hocam, Feyza Yıldırım Hanım sormuş. Gökçen Hanım şube veriyor musunuz diye.
Gökçen Hanım şube veriyor musunuz diye Feyzan Hanım sormuş. Oraya da bir cevap verelim hocam. Gözünüzden kaçtı galiba.
e, şöyle bununla alakalı yine özelde konuşuruz. Franchising sistemimiz var evet ama e, biliyorsunuz bununla alakalı çok kirli bilgiler var. Franchising sistemleri ne kadar doğru, kendi ismiyle mi ilerlemeli insanlar, buna karar vermek lazım. E, belli kriterlerimiz var, belli şartlarımız var. Bunları sağlayabiliyorsak tabii ki olur, oluyor. E, ama dediğim gibi bunu yine detaylı olarak konuşuruz. Bugünün konusu bu değil. E, bununla alakalı detaylı konuşuruz.
Tamam.
Bir de bir de bir soru var.
Bu arada soruyu alacağım da yakına gelin. Bu arada bir şey daha eklemek istiyorum. Çok önemli. Bakın güzellik sektörü çalışıyor. Saat dokuz hala herkes iş başında maşallah. Yani e, Fransa'daki müşterimiz iki saat fark olduğu için e, giremedim. Şu an iki üç dakika sonra e, aktif olacak. Kıbrıs'taki e, canlı yayınımıza katılacak olan e, müşterimize son işlemlerini yapıyor. Hemen gelecek. Yani e, sektörümüz çalışıyor maşallah. Yani bitmeyen bir iş silsilesi var ve her günde, her geçen günde çoğalıyor bu müşteri kitlesi.
Sevda Hanım girelim.
Eskiye göre baktığımız zaman şu anda hatırlıyorsunuz değil mi hocam? on beş yıl evvel ya da on yıl evvel